Şu mübarek Kadir Gecesi'nden önümüzdeki seneyi en iyi şekilde dini mübin İslam'a hizmetle geçirmeye Allah'ın bizi muvaffak kılmasını ondan dileyelim ve dilenelim. Bizi aziz ve bahtiyar eylesin. Uzun boylu yapmayacağım. Fakat mübarek bir gece olma ihtimaline binaen üç beş cümleyle Rabbimize karşı arzu halde bulunmada fayda mülahaza ediyorum. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Elhamdülillahillezî halakas semâvâti vel ard ve ce'alel zulumâti ven nur. Thummellezîne keferû bi rabbihim ya'dilûn. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâb ve lem yec'al lehu ivaca qayyimen liyunzira ba'sen şedîdâ. Elhamdülillahi fâtiris semâvâti vel ard. Câilil melâiketi rusulen ulî ecnihatin mesnâ ve sülâse ve rubâ. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlillâh Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve alâ ihvânihi minen nebiyyin vel murselîn ve alâ âlihim ve ashâbihim ecma'in. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddûs. Ve ilâhukum ilâhu vâhid lâ ilâhe illâ huve'r-rahmanur-rahîm. Allahu lâ ilâhe illâ huvel hayyul kayyum. Es'eluke ya Allah ya huve ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Kayyum ya Zel Celali vel İkram ya Erhamer Rahimin ya Zel Celali vel İkram. Bütün cürmümüzle beraber, seyyiat ve hatalarımızla beraber, Habibi Edibine talim buyurduğun istikametten, evvela sana hamd ve sena ederek, Habibi Edibine salatu selam getirerek ve sonra onun diliyle Esma-i Azam diye ifade buyurulan, mübarek İsmi Azam'a ait şeyleri dile getirerek, terdad ederek, dergâh-ı nezd-i ahadiyetine dehalet ediyoruz ya Rabbi. Resul-i Ekrem'den on dört asır uzakta bulunduğumuz için, cürümlerimize bakmayarak, meccani olarak bizleri affeyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin ve biz seni bilemedik. Kur'an'ın hakikatini akıl erdiremedik. Peygamberi tanıyıp yoluna giremedik. İşte bizim dualarımızı ilmi ilahinle bilirken, sem-i sübhaninle dinlerken, bu kadar perişan ve bu kadar sergerdanların duasını dinleme lütfuyla lütfedip dinle ya Rabbi. Bizi muhafaza eyleme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Yıkılmış dünyada her birimiz birer enkaz mahluku gibi, sağda solda bir ötüşle senin mübarek adını dile getirmek, seni yeniden aleme duyurmak istiyoruz. Bir bezin bir perde kapanıverdi ve biz bu perdenin kapanmasına şahit olduk. Karanlık gecede yetiştik. Semasında şimşeğin çakmadığı geceler gördük. Bir yıldızın göz kırpmadığına şahit bulunduk. Böylesine kalbi ve ruhi hayattan mahrum yetiştik. Onun için sahabi gibi hasbi olamadık. Ben senin huzuruna hep riyakarlıkla çıktım. Çalım sattım, şaka yaptım. Halk karşısında bir mümin göründüm. Ama sen biliyorsun, seninle baş başa kaldığım zaman nifakımdan ötürü iki büklüm oldum. Seyyiatımı ifade ederken hıçkırıklarım gırtlağında düğümlendi. Senin halkın karşısındaki durumuma değil, tenhalardaki halime merhamet edip dualarımı kabul buyurmanı istirham ediyorum. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Senin lütfedip, bahşedip bizlere gönderdiğin Ramazan-ı Şerif ayını idrak ettik. Reyyan kapısından girmeye inşallah liyakat kazandık. Cennete ehil hale geldik. Ben olmasam bile cemaatin o yolda olduğu hüsnü zannını besliyorum. Eğer onlar hakkında da zaten böyle bir hüsnü zannım olmasa, bugünden ölmem gerektir. Hüsnü zannediyorum. Yanlış ediyorsam, hata ediyorsam, hüsnü zan vazifesini tahmil ettiğin, memur kıldığın için hüsnü zannediyorum. Onların duaları için de ellerimi kaldırıyorum. Kadir gecesidir diyen, Ramazan'dır diyen, saflaşmış insanlarla beraber sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Bizi haib ve hasir eyleme ya Rabbim. Habibi Edib'in söylediği her şey senin aleminden esip gelen şeylerdir. O sözleri arasında bize şunu duyuruyor, vicdanlarımıza şunu doyuruyor.
Bir insanın elleri Rabbi Rahim'inen inanarak kalkarsa Allah Celle Celaluhu o elleri sıfır olarak geriye çevirmeyecektir. Sana inanarak ellerimizi tevcih ediyor. Ebedi mihrabımız kapına teveccüh ediyoruz. Belki şu ana kadar çok büyük günahlar ve cürümler işledik. Nedamet edip bir daha işlememeye azmü cezmü kasteyliyoruz. Sen bizi dergâh-ı nezd-i ahadiyetinde kabul eyle ya Rabbi. Hazreti Muhammed'in atının zimamdarlığını yapmak istiyoruz. O ilahi havayın, havanın memleketimizde esmesini istiyoruz. Sen bizi bu şerefle şerefyab eyle ya Rabbi. Sen sultansın ya Rabbi. Bizler kapında geda ve dilencileriz ya Rabbi. Sultan Ahmet'in dediği gibi sultana sultanlık, gedaya gedalık yakışır. Sana vermek bize de istemek yakışır. Biz istiyoruz, kendimize yakışanı gösteriyoruz. Sen de sana yakışanı lütfeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Hadiseler bizi boğacak hale geldi. Üstesinden kalkamaz hale geldik. Neslimizi sokağa döktüler. Her manzara gırtlağımızda hıçkırığımız, hıçkırığımızı düğümletecek hale geldi. Sen bu vaziyette daha fazla bizi devam ettirme ya Rabbi. Keremin ve lütfun engindir senin. Bu millete lütfedip kerem ve lütfunla muamele eyle ya Rabbi. Bu millet ki ya Rabbi, bir zamanlar senin yüce adını bayraklaştırıp afak alemde dolaştırıyor ve ölürken en büyük ümniye ve ideal olarak senin mübarek adının afak alemde şehbalaşmasını istiyordum. Bu millet onların torunu ki Balkanlarda sinesinden yediği hançerle sana doğru sana doğru kana çırpıp yükselirken attan inmeye süz, Allah'ın adını afak alemde gezdiresiz diyordu. Onların ahfadı olan bizleri aynı şeyle şeref yap eyle ya Rabbi. Afak alemde adını dalgalandırmak istiyor. Hazreti Muhammed'in adının bugüne kadar gitmediği ufuklara götürmek istiyoruz. Batılı bunalmış, doğulu bulan bunalmış, herkes imandan ve Kur'an'dan mahrumiyetin bunalılmışlığı içinden, bütün bunalmışlara Abu Kevser gibi götüreceğimiz Kur'an, onları idam-ı ebediden kurtaracak, cennet numun bir hayata ulaştıracak, bizim liyakatımız olmasa bile omuzumuzda taşıdığımız vazifenin hakkı ve hürmeti için bizleri bu vazife ile şerefyab ve serfiraz eyle. İlahel alemin, ben biliyor ve takdir ediyorum ki, cemaatin buna aşina ve takdirkardır ki, bu bütün bir batılının feryadıdır, bütün bir imansızlığın feryadıdır. Bu imansızlığın feryadında bizi imdada koşanlar eyle ya Rabbi.
Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin! Terbiyesizlik ediyorsan bu bir arz-ı haldir. Halimizi zat-ı üluhiyetine arz ediyoruz. Yangın bacayı sardı. Alev mescidin içine kadar girdim. Onun duvarları kirletildi. İnananların vatanından, şühedanın vatanından, dün göksünü siper edenlerin vatanından, onların mezarları başında şişeler mezar taşlarına vurulup kırıldı. Ecdada ve ervaha hürmetsizlik aldı yürüdüm. İnsanımıza hürmetsizlik aldı yürüdüm. Manzara böyle olunca, sen de rahim ve kerim bulununca, biz de aciz olunca, bu işin üstesinden gelemeyince, bu işi yapmak kime düşer ya Rabbi? Sen bize merhamet eyle ya Rabbi. Sen bize kerem eyle ya Rabbi. Son şiire kafiye koymak istiyoruz. Arap ellerinde gezen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın atının zimamından tutup dokuz asır Türk'ün Yağız delikanlısının koşturup durdu. Anadolu'da dolaştırmak istiyoruz. Biraz da bizim vatanımıza ya Resulallah diyoruz. Sen bu Yağızları çok iyi bilirsin. Malazgirt'ten Çanakkale'ye kadar, Belgrad'a kadar çok iyi bilirsin. Bingazi'de bilirsin. Maraş'ta, Gaziantep'te bilirsin. Bilirsin ya Resulallah. Palandöken'de elinde satırı kadınıyla bilirsin. Ninesiyle bilirsin. Duvağını atıp Çanakkale'ye koşan geliniyle bilirsin. Kafir tarafından işgal edilmiş vatanda yaşamak benim neyime diyen genç kızıyla bilirsin. Levent delikanlısıyla bilirsin. Bütün bunları Allah öyle ferman ediyor. Peygamberle bir muhavereye girişirken, necvaya girişirken sadaka takdim edin. Ben neslim ve milletim adına bunları zat-ı nübüvvetine sadaka takdim ediyorum. Bilirsin ya Resulallah, senin için çok terledik. Terlemiş cemaatin terlerini, aziz şehit kanı gibi bir bardağa koyup, şu mübarek gecelerde Ramazan-ı Şerif içinde, zat-ı nübüvvetine, ruhu muazzezine, Fatihaların hasıl edeceği sevaptan daha aziz bir sevap olarak sana takdim etmek istiyoruz ve senin bununla seni davet ediyoruz. Kabul buyurursan bunu bir daveti olarak sana gönderiyoruz. Nerelerin seni davet ettiği gibi yurdumuza davet ediyoruz. Ne zaman geleceksin diyoruz. Canımız dudağımıza geldi. Gayrı artık dayanamayacağız. Sensiz olan bir dünyayı da istemiyoruz. Neslimiz çıkardığı kan ilin içinde boğulacaktır.
Eğer hala vasatı müsait görmüyorsan, bizi liyakatsız buluyorsan, ben nefsim adına arz edeyim, sana hiçbir zaman layık bir ümmet olduğumu iddia edemedim. Fakat bilirsin, senden başkasına da türkü söylemedim. Senden başkasını anmak istemedim. Senin yolunda, senin izinde dedim. Gecem gündüzümü münafık, gündüzüme münafık havası sıktı. Gündüzüm geceme münafıklık havası sıktı. Bulanık bir hayat yaşadım. Dual olmadan kurtulamadım. Allah'tan başkasına mabudu mutlak demedim. Maksudu bil istikrak demedim. Neslim şayet derdimle mağrur isem, derdim de bana yakın ise, sen onları da aynı havada kabul buyur ya Resulallah. Sen bir sultansın, sultana sultanlık, dilenciye dilencilik yakışır. Bağlı ellerini çözüver, dağılmış şakülümüzü okşayıver, toz toprak içinde zülüflerimize bir elini gezdiriver. Akabede elini sıkanlar gibi elini sıkmak istiyorum. Elini sıkmak istiyoruz. Gayba doğru uzanan ellerimizden, Ya Resulallah elini uzat, elimizi sık. Türk'ün Yağız delikanlısının sana Medine'nin ansarı gibi el uzatacağına inan. Başımızı okşa, kırık kalplerimizin kırıklığını gideriver. Sütü birkaç defa döktük, birkaç defa kusur işledik. Fakat vallahi hane-i nübüvvetinden dışarı çıkmadık. Vallahi senden ayrılmadık. Vallahi Kur'an'a karşı inkar vaziyetine girmedik. Hele filizlerinle ya Resulallah, öyle bir dem, öyle bir hava aldık ki, ben şu yarım halimle bunlara baktıkça ürperiyor ve kalbim duracak hale geliyor. Sen ki Ravza-i Tahire'den bunu görüyorsun, şu hıçkırıkları duyuyorsun. Sitelerde delikanlı, senin ümmetinden çocukların havasına nigehban bulunuyorsun. Bir an evvel allı valalı sarığını başına sarıver. O Alilerin, Ebu Bekirlerin, Osmanlıların çektiği zimamı Türk'ün eline veriver. Balkanlara ve diyarı küfre kadar yüce adını götürme vazifesini lütfen ahir zamanda şu Anadolu milletine, Kürtüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Arnavuduyla, Anadolu milleti ki Batı'nın son karakolu ve kalesidir. Göğüslerini gerip senin için dayandılar ya Resulallah. Mescitlerini koruyup minareler yaptılar ya Resulallah. Her şeye rağmen günde beş defa Muhammedur Resulullah dediler ya Resulallah.
Ve bunu demeye azmettiler ya Resulallah. Ve bugün yaptıkları her şeyleri şart-ı adi olarak vesilen ve vasıtanla dergâh-ı nezd-i ahadiyete takdim etmek istiyoruz. Huzuru Rabbül Aleminde bunlar da bendendir de ne olur ya Resulallah. Havz-ı Kevser'in başından kovulanlar içinde kovulma zilletine maruz kalmadan bizleri masum ve mahfuz eyle ya İlahel Alemin. Bizlere şefaat elini uzat ya Resulallah. Elimizden tut, evci kemali insaniyete bizleri çıkar ya Resulallah. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, Seyyidim ve piştarım, rehnuman ve rehberim, muktedai kül ve rehber ekmelim, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a dehalet ederek dergâh-ı nezd-i ahadiyetine girmek istiyorum. Kirli yüzlerimle doğru, yüzlerimizle doğrudan doğruya, doğrudan doğruya sana müracaatı suyu edep saydım. Habibi Edib'in vesayası altına girmek istedim. Gönlümü evvel ona teslim edeyim dedim. Ve sonra da onun gölgesi altında senin huzuruna çıkayım. Bir köpek gibi bacakları arasında dolaşayım. Hav hav edeyim, sadakatimi izhar edeyim. O da yüzüme baksın. Ellerini yüceler yücesi sana kaldırsın. Desin ki bu da bizdendir ya İlahel Alemin. Ve ben kendimden geçeyim. Hıçkırıklarım içinde boğulayım. Bazı şehitler kanının şehidi olur. Ben de ağlamanın ve hıçkırığın şehidi olayım. Bu lütfu bizden esirgeme ya Rabbi. Sana sadık olmaya söz veriyoruz. Gecemizi gündüz eyle ya Rabbi. Leylimizi nehar eyle ya Rabbi. Kışımızı bahar eyle ya Rabbi. Neslimize can ve zireklik ihsan eyle ya Rabbi. Bükük belini doğrult ya Rabbi. Kaddine istikamet lütfeyle ya Rabbi. Dizine ferman ihsan eyle ya Rabbi. Kadir gecesi ya Rabbi. Senin kadrini bilenlerin gecesi ya Rabbi. Kadir bilenlerin gecesi ya Rabbi. Kadir şinasların gecesi ya Rabbi. Kadrini bilip kadir şinaslık içinde huzuruna gelenlerin gecesi ya Rabbi. Rezonans olmak için, münasebet kurmak için bütün şartlar hazırdır ya Rabbi. Sen kendin talim buyuruyor, tebliğ buyuruyorsun. Ya Rabbi ya Allah dendiği zaman ben lebbeyk kulum diyorsun. Bu beşareti bize veriyorsun. Gönlümüzü sevince gark ediyorsun. Avazımız çıktığı kadar benim boğuk ve kesik sesimle değil, şu cemaat içinde samimi sesler hürmetine sana ya Rabbi ya Allah diyoruz. Ya Hayyu ya Kayyum diyoruz. Lebbeyk de ya Rabbi. İmdadımıza yetiş ya Rabbi. Evci kemali insaniyete bizleri ilah eyle ya Rabbi.
Dik gezmişleri iki büklüm gezmeden halas eyle ya Rabbi. At üstünde senin adını taşımışları yerde sürünür eylemeden halas eyle ya Rabbi. Yerde sürünmeden halas eyle ya Rabbi. Telin ve bedduaya amin de demiyor. Belki onların hidayetlerini diliyor ve dilemiyor. Mefheri mevcudat Efendimiz gibi Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'rifun. Ben umum cemaate mal ederek Allahümme ehdi kavmena fe innehum la ya'rifuna. Allah'ım cemaatimizi hidayet eyle, bizi bilmiyorlar. İkrime'nin kalbini yumuşattın. Sen o Rahman-ı Rahim'sin ki Ebu Süfyan'ın kalbini yumuşattın. Sen o Rahman-ı Rahim'sin ki Safvan İbni Ümeyye'nin kalbini yumuşattın. Onlar ki hayatları boyunca Resul-i Ekrem'e karşı çıktı. Onlar ki hayatları boyunca Lat ve Uzza için kavga ettiler. Biz ki ya İlahel Alemin, cürmümüzle beraber Lat'a Uzza'ya secde etmedik. Senden başkasının kapısına gitmedik. Kalbimiz onların kalbinden daha katı değilse, bizlerin kalbine de rikkat ihsan eyle ya Rabbi. Haip ve hasir olarak ellerimizi indirmeden bizi masum ve mahfuz eyle ya Rabbi. Dualarımızı dergâh-ı nezdâhadiyetinde birini bin eyle ya Rabbi. Bir dileğimize bir lütufta bulun ya Rabbi. Hususiyle bu belde halkının, hizmet edenlerin baştasından en sonrasına kadar, baştakinden en sonrakine kadar, dini mübin İslam'ı ikame etmede sen, kıyamete kadar daim ve kaim eyle ya Rabbi. Bir arpa boyu hizmetiyle benim dinime ve senin yoluna hizmet edenleri aziz ve şerif eyle ya Rabbi. Soma halkını soldurma ya Rabbi. Güldür ya Rabbi. Topyekün vatanımızı da güldür ya Rabbi. Allahümme ya daimel fadli alel beriyye. Ya basıtal yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Ya gafirel zunubi vel hatiyye. Salli ala Muhammedin hayril vera seciyye. Salli ala Muhammedin hayril vera seciyye. Salli ala Muhammedin hayril vera seciyye. واغفر لنا ذنوبنا في هذا الوقت. واغفر لنا ذنوبنا في هذه العشية. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا الجلال والإكرام، تقبل منا بحرمة الفاتحة.